Herkese merhaba. Affetmenin bir seçim, aynı zamanda da bir erdem olduğunu biliyoruz. Ancak danışanlarımda sıkça karşılaştığım bir soru var. Hocam, bana bu kadar kötülük yapan bir insanı affetmek zorunda mıyım? Cevap veriyorum, hayır, affetmek zorunda değilsiniz. Ancak burayı çok iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü affetmek zorunda olmamak, öfke ve kin duygularını ruhunuzda barındırıp intikam ateşiyle yaşamınıza devam edebilirsiniz anlamına gelmez. Aksine size yapılanların sorumluluğunu olayın gerçek muhatabına iade edip kalbinizde kötü duygulara yer vermemek anlamına gelir. Ayrıca bununla birlikte geçmişin daha iyi bir versiyonuna sahip olma özleminden vazgeçtiğinizde kendinizi geçmişin hapishanesinden azat edebilirsiniz. Sevgilerimle.